Ferizli hastalara bunu veriyoruz. Mesela sonuçta hepsinde kalsiyum var. Seçim. Hadi bizi getiren içindir biliyor musunuz? Bu yani <laughs> neyi? Her diye gelişen soramasın ki benim bu kadar daha e, biyolojik değerli daha yüksektir. Lor'daki protein mi yoksa peynir mi daha değerli veya süt mü? E, içtiğimiz sütün proteinleri mi daha değerlidir? Eee lor, lorun proteinlerin, lor'daki proteinin lor herkes biliyor bunu. Lor peynir altı suyunda yapılan e, peynire biz lor diyoruz. Peynir altı suyundan çıkan eee Sütten eğer sütü sütten elde edilen o şeye lor benzeri şeye ise biz ona çökelek diyoruz. Yani bu bu ayrım da halkın iyi yapması lazım. Lor farklıdır, çökelek farklıdır. Lor çökelek sütten elde edilir, lor ise peynir altı suyundan elde edilir. Ben peynir altı suyundan elde edilen lorun lor protein, lorun içindeki proteinin biyolojik değerliliği arkadaşlar 126 olarak tespit edilmiş. Mesela yumurtanın, yumurta proteininin, o albümün diyoruz biz yumurta, herkes o yüz kabul ediliyor. Yumurtadan bile yüksek. Şimdi mesela sütün biyolojik değerliği kaç? Sütteki protein toplam, sütün toplam protein, sütün 88 biyolojik değerli. Sütün protein. Peynirin proteinlerinin, peynirde normal peynirde bulunan protein. Bunlar farklı. Bunlar tabii detayına girmememiz ki Halkın anlayacağı şekilde konuşmaya çalışıyorum. Bunun 75 biyolojik değerli Yani vücudumuza faydalılığı. Evet. 75. Öbürü 126. Yani lorun protein. Yani yumurtada ilave sütten ilave bir protein yok. İlave bir amino asit yok daha doğrusu. Esansiyel amino asit yok süt ürünleri vücudumuzun ihtiyaç duyduğu amino asitleri yeterli ve dengeli karşılıyor yani protein şeyden yumurtadan bildiğim kadarıyla yani şeyden herhangi bir eksiklik olmaz onu söylemek istiyorum